فَلَمَّا وَضَعَتْهَا قَالَتْ رَبِّ إِنِّي وَضَعْتُهَا أُنْثَى وَاللّٰهُ أَعْلَمُ
Muharrer demişti de annemiz muharrereten çıkıyor. Belaatta teessüfe misal derler. İnni vadatu ünsay teessüf ve tahassüre misal. Çünkü mabede adanması için o güne kadar kadınlar hiç mabede adanmıyorlar. Erkekler adanıyor. Dolayısıyla öyle bir nezri boşa çıkıyor gibi oluyor ve teessürünü ifade ediyor.
Yazıda en yüksek payenin kulluk olduğunu, kulluğun da bir buğdu olan hürriyetin daha derin ifade ediliyor. Kulluğun bir boyutu olan hürriyetin daha derin bir şey olduğu.
Kulluktan daha büyük bir paye varsa o da onun bir buğdu olan hürriyettir.
O hürriyettir.
Onun bir buğdu yani ancak onu gerçekleştirme suretiyle olabilecek, tahakkuk edebilecek mesele o. Hürriyette çok önemlidir. Hürriyet insanı köle yapmak, hürriyetsizlik insanı köle yapma demek.
وَاللّٰهُ أَعْلَمُ بِمَا وَضَعَتْ وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنْثَى وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا مَرْيَمَ وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Derken onu doğurunca da Ya Rabbi dedi, ben bir kız doğurdum. Zaten Allah ne doğurduğunu pek iyi biliyordu. Erkek evlat elbette kız gibi değildir. Ben onun adını Meryem koydum. Onu da onun neslinden gelecekleri de o melun şeytanın şerrinden korumanı niyaz ediyorum.